Balıkesir'den Uluslararası Tebriz Turizm Fuarı'na geldik. Buraya gelmekteki amacımız Balıkesir'imizi gerek Tebriz'e gerek de İran'a tanıtmak. Baktık ki buraya gelmeden önce İranlılar Trabzon'a geliyorlar, doğayı seviyorlar. Antalya'ya geliyorlar, deniz seviyorlar. Van'a geliyorlar, alışveriş seviyorlar. Biz de dedik ki Balıkesir'imizde bunların hepsi var. Doğa, kültür, deniz hepsi var. Ve Balıkesir'imizin güzelliklerini, kültürünü, tarihini, turizmini Tebriz'e ve İran'a tanıtmak için geldik. Buraya geldiğimiz için çok mutlu olduk. İlgiden çok memnunuz. Bir kapı aralamak istedik. O kapıyı araladık. Bundan sonra o kapıyı açık tutacağız. İnşallah İran'la turizm açısından gelişim gösteren bir sürece gireceğiz. Burada olduğumuz için çok mutluyuz. İranlı kardeşlerimizle çok iyi diyaloglar içine girdik.